Ulan abi adamları düştü diye falan bırakıyorum he. S K S yani hayal kırıklığına uğrattı beni biraz ha. Bu muydu be? <laughs> Sizi gidi kolay lokmalar. Sonra etrafa sıkmaya başladılar. Aha. Binadalar. Rozhok Tepe'de başka bir takım. Bir dakika, kaç oldu? Toki bir, Okul iki, Rozhok Tepe üç, bu önümdekiler dört. Benle birlikte beş takım var bu bölgede şu an. Çok güzel bomba. üç baygın. üç baygın. Daha artık şimdi girmeyeceğim de ne zaman gireceğim buraya? Ver, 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 ver. Öbürleri. Oh. Güzel. Bak temiz bak. Tereyağından kıl çeker gibi. Burayı rahatlattık abi. O ne lan? Scar'ı çok etkili kullanıyoruz şu an. Gayet güzel. Bu ne lan? Halı saha maçı falan mı var burada? Kaç baygın oldu? üç mü oldu? üç baygın. Ee, lan bir tane kill geleydi lan bari. Abi en iyi kill aha geldi. En iyi kill cebindeki killdir.
Burada bir olaylar olmuş ama. Hadi. Lan çıkarsın be oğlum. Bak. Bir araba sesi aldım. Kaçmaya hazırlanıyorlar. Skora bak nasıl tepiyor. Bir kill daha geldi. Güzel, emin adımlarla gidiyoruz. Benim artık buraya yakın girmem lazım. Burada bir kişi kaldı galiba. Bak, bak, bak. Çatılara falan çıkmış bak. Hadi Sanchez. Yap hamleni. Çatı kuşu ya. Gördün. Şöyle bir sistematik gidelim. Oğlum sen kendi olayına baksana ya. Şurada bir kuleye dalacağız. Ya geleceğim. Oraya da geleceğim. De. Tamam gidiyorum ya. Burada durmak zaten çok iyi bir fikir değildi. Şu yukarıdaki üstüme raşlar diye durdum da o ne yaptı belli değil. Şurada bir canımı toplayayım abi, bir dakika. Şunu basıyorum, dalıyorum. Evet, şuna bir bakalım bakalım. Böyle daha mı iyi oldu? Yani kuleye atlayıp çatışarak ölseydin daha iyi değil miydi? Araba. Gördüler mi beni? Yo, burada başka bir mevzu var. Araba durdu. Yakın. Dur, bu bir kişi, öbürlerine bakalım. Bir dakika, bir dakika. O da bir gibi. Seçsene şunu. Biraz havayı ısıtalım ha. Adam yüksek profil arkadaşlar. Ağacın hizasından kaçması, kulübeye geçmesine izin vermeyecektim. Çok uğraştıracak şimdi. Kolunu değil kafanı istiyorum. Hadi be oğlum, o kadar da zor durumda değilsin. Mağduru oynama ya. Birebir işte. Ben sadece biraz yüksekteyim. Şuradan bir H S koysam bak tam şurası. Epik olmaz mı?
Ne yapıyor? Ulan adama yüksek profil dedik, yaptığı hataya bak. Şuraya bak, burada bir versus bir mi atıldı? Üçüncü Dünya Savaşı mı çıktı belli değil. Hayır ne oluyor şimdi anlamadım. Bunlar nereden çıkıyor lan? Devamı var ha bunların. Bayılıyorlar hala. Uf, lootlara bak bir de. Şunu içelim gidelim. Buradaki olayı anlamadım ben. Adam bir anda gökten mi düştü, ne yaptı anlamadım ki. Lootlar da yanıyor yalnız ha. Gidiyorduk. Neredesin lan? Bak bak. Bir bitin artık be. Bir bit. Yeter. Yalnız iyi kurtardık ya. Yani, evet, Yasnaya sakin gibi. Bu son vurduklarım intikam için gelir mi acaba? Lan. Tarla botları. Bu aralar çok yaygınlar. E? Bir an dedim kill bana yazmayacak mı acaba? Yazdı, tamam. Bu muydu lan acaba? İntikam boşa düştü arkadaşlar. Artık maçı kazanmam lazım yani emin olmak için. Ses. Ya var ya. E, öyle değil böyle. Hemen kayanın arkasına geç değil mi? Dostum bak, hayata tutunmaya çalışmanı anlıyorum. Hepimiz aynıyız ama yani bir yerde de sal ya. Bak. Hala kaçıyor. Onu kim attı lan? Yürü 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 yürü. Gitmiyorum oğlum, gitmiyorum, dur. Gel.
Daha dur ateş bile etmedim ya. Nick'e bak bir de vurdum seni. Ama ben seni vurmuş oldum şu an yani. O nick'i bir gözden geçir. Devam et, devam et birader. Bela istemiyorum. Yeter. Bu kadar kan döküldüğü yeter. Lan enseye şaplığa bir vuramadım ya. Geliyorum. Bu tek ya. Bu başka biri ve tek büyük ihtimalle. Bak görüyor musun taktiği? Adamın yön duygusunu iptal ettim. Şark taktiğiyle. üç yüz altmış derece.